Umarım günleriniz güzel geçiyordur. Şimdi yaklaşık 1-2 dakika daha bekleyeceğim ve ardından devam etmiş olacağız. Bizleri genel olarak hem Bitcoin tarafında hem de altcoin'ler tarafında neler bekliyor, bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bugün genel olarak bizleri Bitcoin tarafında ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşmuş olacağız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve umarım günleriniz güzel geçiyordur. Şimdi yaklaşık 1-2 dakika daha bekleyelim yayına geç kalan arkadaşlarımızı ve ardından devam etmiş olalım. Bizlere bugün genel olarak Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşmuş olalım. Teşekkür ederim. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve umarım bu süreçte zarar etmiyorsunuzdur. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi 1-2 dakika daha bekleyeceğim yayına geç kalan arkadaşlarımızı ve ardından devam etmiş olacağız. Bu konuda hiçbir kuşkunuz olmasın. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yalnız Kurt, teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Herkes tekrardan hoş geldi arkadaşlar. Şimdi isterseniz daha fazla kimseyi bekletmeden bizleri genel olarak piyasada ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Şimdi herkes tekrardan hoş geldi. Ne demiştik arkadaşlar Bitcoin tarafında? Bakın şu şekilde, hatta bunu da bir ayarlamış olalım tekrardan. Şimdi bizim için çok kilit bir seviyemiz vardı. Bu seviye yaklaşık şu bölgelere tekabül ediyordu Bitcoin'de. Bakın neresiydi şu bölge? 17.600 dolar seviyeleri bizim için inanılmaz önemli bir seviyeydi. Neden? Çünkü burası fiyatın bir önceki bulduğu likidite seviyesini temsil ediyor gördüğünüz üzere. Ve Bitcoin bu lokasyondan kademe kademe bildiğiniz üzere tekrardan şöyle şu yukarı yönlü bir hareket yaptığını görüyoruz. Şimdi neler oldu? Şu an hafta sonu olduğu için açıkçası piyasada hacim düşük. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Şu an hafta sonundan kaynaklı piyasada bir hacim düşüklüğü mevcut arkadaşlar. Şimdi burada Bitcoin'e kısa vadede her zaman şunu söylüyoruz. Yani fiyatın şu bölgede bakın kendine ait çok önemli bir direnç bölgesi var. Yani burası 20.500 ile 21.500 arasına tekabül ediyor. Ve açıkçası Bitcoin burada yani en azından şu lokasyona doğru bir tepki almak istiyorsa bakın Yaklaşık 20.500 ile 21.500 arasına doğru bir tepki almak istiyorsa bence ilk başta şurada sizlere bahsettiğim 20.000 dolar seviyesinin kırılımını lazım. Ama burada bizim için şu lokasyon çok önemli. Bakın biz daha yüksek hedeflerden konuşmak istiyorsak, yani kademe kademe yaklaşık 27.000 28.000 dolar seviyeleri hedefini Bitcoin tarafında vermek istiyorsak bence fiyatın bakın şu alanı kırması lazım. Şimdi bu çizdiğim kutulara bakmayın. Bu çizdiğim kutular önemli. Bunlar bizlere bir talep bölgelerini açıkçası Bitcoin tarafında göstermiş oluyor. Ve sizlere zaten şunu birçok kez söylemiştim. Bakın fiyatın eğer burada tekrardan yukarı yönlü bir momentum yapmak istiyorsa bizim Bitcoin tarafında en azından şuradaki 22.000 ve 23.000 üzerine doğru bir hareket lazım. Ancak bu şekilde bir kırılımdan sonra Bitcoin'de ilk başta 25.000 ve ardından 28.000 dolar seviyeleri gibi bir hedef verebiliriz. Çünkü o bölge bizim için şu yüzden önemli. Bakın o bölge bizim için şu yüzden önemli. Fiyatın gelip bu bölgede red yiyor ve red yedikten sonra tekrardan kademe kademe gördüğünüz üzere aşağı düşüyor. İşte bu yüzden bu bölge önemli. Marla Singer ne zaman dönecek ya? Ekim'de çöp belli demiş. Almayacak 2 yıldır nefes almadan nasıl düşer? Ya nasıl hiç mi sıkılmıyorlar? Ya düş düş bu ne ya demiş. Yani şimdi şu şekilde arkadaşlar. Evet, karşımızda düşen bir piyasa var. Yani 68 binden beri saydığımızda açıkçası yaklaşık bir yıldır aralıksız düşen bir piyasa var karşımızda. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama burada önemli olan, bakın en önemlisi bu dönemlerde sabırlı olmak. Yani ben zaten şunu her zaman söylüyorum yayınlarımda ve videolarımda. Ben genel olarak piyasaların 2022 ve 2023'ün sonuna doğru ve 2024 yılında genel anlamda bir düzelmesini bekliyorum. Ama bunu ne yazık ki hala görebilmiş değiliz. Yani bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Ve şu an sıkıntılı bir süreçteyiz. Yani şu an sıkıntılı bir süreçte ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ha burada piyasalar ne zaman düzelir diye bana soracak olursanız ben genel anlamda 2023 yılının sonuna doğru bekliyorum. Ama Bitcoin'de biz kısa vadede neler olabilir bununla ilgili konuşursak bakın sizlere söylediğim gibi şu an diken üstündeyiz. Kritik bir lokasyondayız ve diken üstünde ilerlemeye devam ediyoruz. Fiyatın burada tekrardan 18.000 dolar seviyesini kırmaması lazım. Sizlere gün içi videolarımda da anlattım. Yani 18.000 dolar seviyesinin neden önemli olduğunu. 18.000 dolar seviyesi şu an kısa vadede ısı haritaları tarafında önemli bir destek seviyesi. Ve açıkçası oradaki alıcıların gücü kaybedilirse Bitcoin kademe kademe tekrardan bir 17.500 dolar seviyesinin altına doğru kırılım yapabilir. Yani bunu da net bir şekilde söylemiş olalım.
Marla Singer, vallahi tek sabır, senin ses tonun çok hoş. İçimdeki sıkıntıyı gideriyor. Amerikan eski Türk dublajcıları olurdu ya, sesin aynı onlar gibi çok güzel demiş. Çok teşekkür ederim. Bu şekilde iyi yorumlarınız da bizleri mutlu ediyor. Tekrardan teşekkürler. Bence yükselince herkes arkadan baktıracak demiş. HHH. Yani ben öyle bir yükseliş geleceğini şu dönemde sanmıyorum. Yani eski boğadaki gibi piyasa ardına bakmadan şu anlık yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü alıcılar ne yazık ki bu kadar aktif değil arkadaşlar. Ki şu an şu fiyat hareketine baktığımızda bakın Bitcoin yaklaşık kaç gündür aynı lokasyonda ilerlemeye devam ediyor. Yaklaşık 16 gündür Bitcoin tarafında aynı lokasyonda ilerlemeye devam ediyoruz. Ve bu açıkçası ne yazık ki bizler için pek pozitif bir durum değil. Yani bunu da net bir şekilde söyleyeyim. HHH geçen yıl 28.000 Bitcoin iken herkes 20.000 beklentisi yüksekti. Sonrasında herkes baktırmıştı ardından. Bu yılda herkes 12-14 binleri bekliyor. Buradan bir atak yapabilir demiş. Umarım yapar. Ya bakın ben de yapmasını istiyorum ki fiyat yükselsin. Hep birlikte kazanalım. Ben de bunu çok istiyorum. Ama şu an o şekilde bir görünüm yok. Zaten o şekilde bir görünüm olursa hani hiç kuşkunuz olmasın. Sizlere en erken haber verenlerden biri ben olacağım. Yani o konuda hiçbir kuşkunuz olmasın. Ama şu anlık o şekilde bir görünüm yok. Yani bakalım neler olacak, bunları çok yakından takip ediyor olacağız. Burada yarın bir gün Bitcoin 17.500 dolar seviyesini kırarsa ne olur? İşte bizim için önemli bir soru bu. Şimdi dün de uyardım bu konuyla ilgili. Çünkü şu an burada bir hacim düşüklüğü mevcut Bitcoin'de. Artıdan hafta sonu olduğu için hacim düşüklüğü had safhada. Şimdi bakın arkadaşlar, fiyat 17.500'ü yarın bir gün kırarsa işte orada sizin görmeniz gereken hareket şu olması lazım. Mesela 17.500 kırıldı diyelim, fiyat altında hareket ediyor. Tekrardan üzerinde bir kapanış lazım. Bakın bu kapanışı hala göremedik. Yani Bitcoin'te 17.500'ün altına attığı senaryoda diyorum. Fiyatın tekrardan 17.500 dolar seviyesinin üzerinde bir kapanış yapmadığımız sürece fiyatın kademe kademe düşme ihtimali çok yüksek. Yani bunu da net bir şekilde söylemiş olalım. Yani o yüzden dikkatli olalım. Bakalım bizleri neler bekliyor olabilir. Bunları çok yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Ama sıkıntılı bir dönemden geçtiğimizi bilelim. Yani şu an genel anlamda sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Fiyat 17.500'ün altına kırarsa işte o zaman bakın lütfen FOMO'ya kapılmayın.
dikkat edin. Yani mesela 17.500 kırıldı diyelim. Orada fiyatın tekrardan 17.500'ün üzerinde bir kapanış yapmasını bekleyin. Direkt FOMO'ya kapılmayın. Çünkü 17.500'ün altının ne kadar dipsiz bir kuyu olduğunu bilmiyoruz. Yani fiyatın nereye kadar geri çekilebileceğini bilmiyoruz. O yüzden burada 17.500 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz. Ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var. Abdullah Bey, hocam tüm dünya şu anda diken üstünde. Rusya Ukrayna'ya bir atom bombası atarsa Bitcoin 3000 dolarları bile görebilir demiş. Görebilir. Çünkü finans piyasaları hiçbir zaman savaş durumunu sevmemiştir arkadaşlar ve sevmemeye devam ediyorlar. Yani finans piyasaları savaşın olduğu her dakika ne yazık ki satıcı baskısına maruz kalacak. Yani bunu da net bir şekilde söylemiş olalım. O yüzden burada zaten bir kere savaş bitene kadar piyasalara pek bir rahatlama gelmeyecek. İlk başta bu savaşın sonlanması lazım. Ama biz burada zaten yayınlarımızda genel temel amacımız yarın ne olabilir, öbür gün ne olabilir? Biz hep bildiğiniz üzere bunun hakkında konuşuyoruz. Ha ben şu an hala dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. FOMO'ya kapılınacak pek bir durumun söz konusu olduğunu düşünmüyorum. Bekleyeceğiz. Bakalım bizlere ne gösterecek? Çok yakından takip ediyor olacağız. Zaten yaklaşık kaç gündür bu lokasyon arasında ilerlemeye devam ediyoruz. Yani yaklaşık 109 gündür Bitcoin'in bu bölgede ilerlediğini görüyoruz. O yüzden dikkatli olalım. Yani bakalım neler olacak, bunları hep birlikte göreceğiz. Ha zaten fiyat yarın bir gün 23.000'i kırabilirse kademe kademe tekrardan 25.000 ve 27.000 28.000 dolar seviyelerine doğru bir hareketin gelebileceğini gösterir. Yani bunu da net bir şekilde söylemiş olalım. O yüzden hani bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var yani. Bunlar gerçekten bizim için önemli seviyeler. Şimdi bir de isterseniz bakın Bitcoin tarafını konuştuk. Genel anlamda bizi ne bekliyor? Bunlarla ilgili konuştuk. Kusura bakmayın. Ufak bir telefonum düştü. Kusura bakmayın. Şimdi genel anlamda Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bir de hep birlikte buna bakalım. Bu arada yayına like atan arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Atmayanların da canı sağ olsun diyelim. Bildiğiniz üzere her gece çift 00'da sizlerle birlikte yayında olmaya devam ediyoruz. Şimdi Ethereum'da nereyle ilgili konuşuyorduk? Bakın Ethereum'da şu lokasyon çok önemli bir lokasyon diye söylüyorduk. Ve Ethereum bu bölgeyi hala korumaya devam ediyor. Yani yaklaşık 1277 dolar seviyesiyle 1250 dolar seviyesini Ethereum'un hala korumaya devam ettiğini görüyoruz.
Şimdi burada bakın işte Ethereum'da şu lokasyonun altına gelebilecek kırılım güzel karşılanmaz. Yani 1250'nin altına gelebilecek bir kırılım açıkçası Ethereum tarafında pozitif karşılanmaz. Ki zaten biz burada Ethereum tarafında yükselişin devamını istiyorsak fiyatın ilk başta bir 1800'ü kırması lazım. Burada çizdiğim şu gri alanı kırması gerektiğini düşünüyorum. Şu an zaten Ethereum'da seviyelerimiz çok açık ve net belli. Bakın şu an altcoin'lerin de bir nebze sağlam durmasının temel sebeplerinden biri Ethereum. Ve Ethereum burada hala önemli bir destek bölgesini korumaya devam ediyor. 1200 dolar seviyesi. Ama yarın bir gün 1200 dolar seviyesinin altına doğru Ethereum'da bir kırılım görürsek işte bu Ethereum'un kademe kademe tekrardan 1000 dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme yaşayabileceğini gösterir. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Tamer Bey, Bitcoin tarihinde Eylül ayları en zayıf olduğu ve Ekim ayları ise bu zayıflıktan dönerek yükseldiği aylar oldu. Bu sene farklı bir gündem olsa da Ekim ayının finans yatırım ayı olması etkili olabilir mi sizce demiş. Benim zaten Ekim ayından genel olarak beklentim pozitif. Yani şu an genel olarak Ekim ayında pozitif bir fiyatlanma beklentim var. Ama bu kesin olur mu olmaz mı bunu tabii ki de bilemiyoruz. Ama istatistiksel olarak baktığımızda Ekim ayları Tamer Bey'in de dediği gibi bir toparlanma ayı. Yani geçmiş yıllara baktığımızda sadece Bitcoin özelinde değil bu. Hem ABD piyasaları tarafında hem de Bitcoin tarafında durum bu şekilde arkadaşlar. Hani o yüzden söylüyorum burada genel anlamda. Ekim ayında pozitif bir momentumlu tepkim beklentim var. Ama işte diken üstünde olduğumuzu da piyasada unutmamamız lazım. Ki mesela bunu Ethereum tarafında yorumlayacak olursak Ethereum'da 1200 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek bu açıkçası bizler için düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. Yani en azından fiyat tekrardan bir 1000 dolar seviyelerini isteyebilir diye düşünüyorum. Ve yukarı yönlü hareketlerde bizim Ethereum tarafında kesinlikle ve kesinlikle yani 1700 ve 1800'ün üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. Ki çok uyardım. Yani Bitcoin yaklaşık 24.000 25.000 dolar seviyesindeyken, Ethereum yaklaşık 1800-2000 dolar seviyesi arasındayken hani birçok kez uyardım arkadaşlar genel anlamda. Hala dikkatli olmaya devam ediyoruz. Yani bakalım neler olacak. Bunları hep birlikte takip edeceğiz. Bakalım pazar haftalık kapanışı 1330'larda kapatmalı demiş. Yani hani ilk başta bence zaten yukarı yönlü hareketin devamını görmek için bir 1400'ü kırması lazım.
Ama şu anlık Ethereum'un önemli bir destek bölgesinde olduğunu unutmayalım. Bu arada yayına like atan arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Atmayanların canı sağ olsun diyelim. Her gece bildiğiniz üzere çift 00'da yayında oluyoruz. Ve sizlerle birlikte piyasayı değerlendirmeye devam ediyoruz. O yüzden yayına like atan arkadaşlarımıza çok teşekkürler. Atmayanların da canı sağ olsun diyelim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel anlamda peki bizlere USDT dominans tarafında ne bekliyor? Şimdi USDT dominans bizlere piyasa tarafında neler olabileceğini gösteren bir araçtı diyebiliriz. Ve baktığımızda bakın USDT dominans tarafında neler söylemiştik arkadaşlar? Genel anlamda USDT dominansın şu lokasyonun üzerine doğru bir kırılım sergilememesi gerektiği ile ilgili konuşmuştuk. Neden bu bölge? Çünkü eğer USDT dominans yükselirse bu genel olarak piyasada bir geri çekilme görebileceğimiz anlamına gelir. O yüzden USDT dominans tarafında bizim en azından bakın 8 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz lazım. Yani bunu da net bir şekilde söylüyorum. O yüzden hocam ağzınıza sağlık. Yorumlarınız için gönlümüz hep herkesin kazanmasından yana. İnanın bu iş gerçekten sabır işi. İnşallah herkes bir gün kazançlı olur bu piyasada demiş. İnşallah. Yani inşallah ben de onu umuyorum. Hani burada USDT dominans tarafında da 8 puan seviyesinin üzerine doğru gelebilecek bir kırılım bizim için pozitif karşılanmayacaktır. Hocam öğütlerinizi dinleyerek zararımı kapattım. Teşekkür ederim Nihat Bey. Teşekkür ederim demiş Nihat Bey. Ben teşekkür ederim. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur arkadaşlar. USDT dominansta da dediğim gibi yani bizim burada bu lokasyonu 8 dolar seviyesini, 8 puan seviyesini kırmamamız lazım. O bölgenin üzerine doğru gelebilecek bir kırılım ne yazık ki pek pozitif karşılanmaz. Ve hani en azından aşağı yönlü hareketlerde kısa vadede genel olarak beklentimiz fiyatın şu lokasyonun altına doğru bir kırılım yapması. Yani 7.05 puan seviyesinin altına doğru kısa vadede bir kırılım görmemiz. Bunu da hala göremedik. Yani o yüzden genel anlamda beklemeye devam ediyoruz. Şimdi bir de altcoin'lerde son durum ne? Yani Total 2 grafiği ne yapıyor? Bu da bizim için ayrı önemli bir konu. Şimdi sizlere bir önceki yayınlarımızda Total 2'nin bakın şu lokasyon önemli bir destek seviyesi diye söylemiştim. Burası neresiydi? Şöyle bunu da çizmiş olalım. Bakın Total 2 tarafında şu lokasyonun çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştik. Şimdi bu lokasyon Total 2'de hala korunuyor. Yani 500 puan seviyesiyle 528 puan seviyesi Total 2 tarafında hala korunmaya devam ediyor. Ve bizim burada bakın Total 2 tarafında 500 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım.
Bakın bu lokasyonun altına doğru görebileceğimiz herhangi bir kırılım altcoin'lerin ne yazık ki daha zayıf durduğunu gösterir. O yüzden bizim Total 2 tarafında 500 puan seviyesini kesinlikle ve kesinlikle eğer altcoin'lerin hala korunumunu istiyorsak kaybetmememiz gerek. Yani bunu da net bir şekilde söylüyorum. Ve en azından burada Total 2 tarafında yukarı yönlü hareketlerde bakın genel anlamda şu lokasyonun üzerine doğru bir kırılım görmemiz benim açımdan şart. Yani şöyle şunu da çizelim. 605 ve 632 puan seviyesi. Yani o yüzden bu verdiğimiz seviyeleri yakından takip ediyoruz. Bunlar bizim için çok önemli. Şimdi bir de dünya piyasaları ne yapıyor? Yani bunu da değerlendirmek istiyorum. Dünya piyasaları tarafında da önemli durumlar söz konusu çünkü. Şimdi dünya piyasaları bir kapanış yaptı arkadaşlar ve açıkçası bu kapanış pek pozitif bir kapanış olmadı. Özellikle S&P 500 endeksi ve Nasdaq tarafında bu olan kapanışlar pek pozitif olmadı. Şimdi bizim burada S&P 500 endeksi tarafında bakın kesinlikle ve kesinlikle yani tekrardan fiyatın şu lokasyonun üzerine atması lazım. 3638 puan seviyesinin üzerine doğru S&P tarafında bir kırılım görmemiz lazım. Hani bunu hala görebilmiş değiliz. O yüzden dediğim gibi hani burada S&P tarafında eğer bu lokasyonun üzerine doğru bir kırılım görürsek 3700 puan seviyelerinin üzerine doğru bu bizler için güzel karşılanacak bir durum olur. Evet. Yani dediğim gibi S&P tarafında bizim en azından bakın hem kriptonun bir nebze de olsa düzelmesini istiyorsak S&P'de 3638 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. Ve aynı şekilde burada bakın fiyatın kesinlikle ve kesinlikle eğer güvenli diye adlandırdığımız lokasyona giriş istiyorsak fiyatın burada 4200'ün üzerine doğru bir atılım sergilemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bunları hala görebilmiş değiliz. O yüzden bekliyoruz ve bildiğiniz üzere zaten adım adım gitmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Genel anlamda dikkatli oluyoruz. Bir de dolar endeksine bakalım. Bakın dolar endeksi haftayı nasıl kapattı? Bu da bizim için çok önemli. Yani dolar endeksi tarafında ne oluyor? Şimdi bakın arkadaşlar, dolar endeksi çok güçlü duruyor. Ve hala güçlü durmaya devam ediyor. Yani benim gözümde şu an dolar endeksi ne yazık ki hala güçlü duruyor. Ve biz en azından dolar endeksi tarafında bakın yukarı yönlü bir momentum devamını görmek istiyorsak dolar endeksinin şu lokasyonun altına doğru 107 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım sergilemesi gerek. Eğer o lokasyonun altına doğru dolar endeksi tarafında bir kırılım görürsek Evet, bu kısa vadede piyasanın bir nebze de olsa rahatlayabileceğini bizlere gösterir. Ama bunu hala göremedik. S&P 500 son nefesini vermeden önce bir baş kaldırmış, şimdi geberiyor demiş. Evet, o şekilde ki zaten sizlere S&P tarafında genel olarak 15-16 Ağustos tarihinden beri beklentimin zayıf olduğunu söylüyorum. Şimdi dolar endeksinde de biz ne yazık ki 107 puan seviyesi altına doğru bir kırılım göremediğimiz sürece bu düşüşün devam edebileceği anlamına gelir. Yani bunu da net bir şekilde söylemiş olalım. O yüzden burada dolar endeksinde 107 puan seviyesini önemsiyoruz ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini biliyoruz arkadaşlar. Çünkü dolar endeksi şu an çok güçlü duruyor. Yani son 20 yılın en yüksek seviyelerinde dolar endeksi işlem görmeye devam ediyor. O yüzden söylüyorum yani dolar endeksinde 107 puan seviyesinin altına doğru bir kırılıma ihtiyacımızın olduğunu. Dediğim gibi hani burada dikkatli olalım. Çünkü çok güçlü duruyor ve açıkçası bu momentumla birlikte dolar endeksi tekrardan 120 puan seviyelerini isteyebilir. Bakın aylık grafiği açıyorum. Aylık grafikte son durum ne? Bakın aylıkta baktığımızda dolar endeksi zaten 114.81'lere iğne attı. En son bu seviyeler 2002 yılında görülmüştü. Bakın yani en son bu seviyelerin 2002 yılında görüldüğünü görüyoruz. Bu da zaten şu an bizlere finans piyasalarının ne kadar sıkıntılı olduğunu gösteriyor. Hani burada dolar endeks tarafında en azından bizim bakın kısa vadede 107'yi kırmamız lazım. Ama burada görüntü şu an dolar endeksinin 120 puan seviyelerine doğru ne yazık ki gidebileceği. Bunu da söylemiş olalım. O yüzden bekliyoruz. Hani dolar endeksinin en azından bir zayıflık göstermesini bekliyoruz ama şu an hala göstermiyor. Bu arada yayına like atan arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Atmayanların canı sağ olsun diyelim. Hocam sizden ricam şu UMA Coin'e bir göz atabilirsiniz grafik olarak. Bollinger bandında iyi bir daralma mevcut. Size bu piyasada bir atak yapması mümkün müdür? Dolaşım arzı da düşük bir altcoin demiş. Bakalım UMA tarafında son durum ne? Şöyle. Şimdi UMA'ya baktığımızda yani UMA'da açıkçası şu anlık pek değerlendirecek bir durum söz konusu değil. Hani UMA'nın benim açımdan şu lokasyonu bir kırmaması gerek. Şu an bulunduğu lokasyonu 2.28 ile 2.09'u. Burası önemli bir destek bölgesi şu an UMA tarafında benim gözümde.
Hani burayı kaybederse bu kötü olur. Yani yaklaşık 2.08 2.09 dolar seviyesini kaybederse UMA bu ne yazık ki güzel bir durum olmaz. O yüzden burada bu lokasyonu yakından takip ediyoruz. Ve 2.09 seviyesinin altına doğru bir kırılıma ihtiyacımız var. Halit Bey, hocam XRP çok daralma var, neyi gösterir demiş. Bakalım XRP tarafına. Son durumlar neler? Şimdi XRP'ye baktığımızda bakın arkadaşlar, yani şu anlık önemli bir direnç bölgesinde XRP. Yani bu lokasyon önemli bir direnç. Hani tekrardan yükselmek istiyorsa kendini tekrardan bir 0.53'ün 0.53'ün üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. XRP tarafında eğer yükselişin devamını görmek istiyorsak. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle şu lokasyonu kırmamamız lazım. 0.42 ile 0.37 dolar seviyesini kırmamamız lazım. Market cap'te para kalmadı. %50 azaldı. Düşüşe bakabilir misiniz demiş. Bakarız. Düşüş hazır olun demiş. Yani market cap'te zaten bir azalma var. Yani piyasadan çıkan bir para söz konusu. Zaten piyasadan bir para çıkışı olmasa dediğim gibi fiyat bu kadar düşmezdi. Hocam BEK bakabilir misiniz? BEK'ten önce ama ne sorulmuş? SNX sorulmuş. SNX'e bakalım. Şimdi SNX tarafına baktığımızda SNX de şu an önemli bir lokasyonu korumaya devam ediyor. Ve bence SNX'in bu lokasyonu kaybetmemesi gerek. Yani yaklaşık 1.90 ile 2.27 arasını kaybetmemesi gerek. Bu bölgenin altına doğru gelebilecek bir kırılım ne yazık ki pozitif karşılanmayacaktır. Ve yukarı yönlü hareketlerde hani bizim en azından yükselişin devamını görmek istiyorsak 3.54 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. Bunu da hala görebilmiş değiliz. TVK istenmiş. TVK tarafında son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, TVK tarafında şu bölge önemli bir destek bölgesi. Yani genel anlamda zaten şu lokasyon çok önemli de Buradaki bu lokasyon çok önemli bir bölge de. Hani burada zaten benim gözümde fiyat tekrardan 0.031'in altına doğru bir kırılım sergilerse bu bizim için hiç pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden hani bu verdiğimiz seviyeleri yakından takip ediyoruz. Bunlar bizim için çok çok önemli. Reef Coin istenmiş. Reef Coin tarafında son durumlar neler? Bakalım. Şimdi Reef'te bakın önemli bir bölgede, yani şurası önemli bir destek benim gözümde Reef tarafında. Yaklaşık 0.0040 dolar seviyesi ile 0.0045 dolar seviyesi bizim için önemli bir destek bölgesi. Ve burada yukarı yönlü hareketlerde en azından 0.0064 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmemiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Genel anlamda son durumlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Her gün çift 00'da yayındayız. Sizleri tekrardan bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında ve videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan